Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Mobilya Fuarı'nda tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde Fatih Kıral markasını ziyaret ettik. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Bey bulunmakta. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle iyi fuarlar diliyoruz sizlere. Fuarın ilk gününü tamamlamak üzereyiz neredeyse. Nasıl geçti fuarın ilk günü sizler için?
Ben ilk günü çok mutluyuz. Çok güzel temaslar kurduk. Fuar da çok güzel oldu. Sektörümüz için çok güzel.
Sektör için oldukça önemli markalardan bir tanesi, çok da başarılı firmalardan bir tanesiniz. Bu markanın ortaya çıkış hikayesini ve başarı hikayesini sizlerden dinlemek isterim.
Teşekkür ederim. Dışarıdan görünüm öyleyse bizim için mutlu. Tabii markamız çok mücadelelerle buraya gelmiş bir marka. Hala da emek veriyoruz. Tabii işimiz mağazacılık. Şimdi proje çok yapıyoruz, ihracat yapıyoruz ve devamlı kendimizi geliştiriyoruz bu konuda. Tabii yurt dışına açılmak çok önemli. Yurt dışına da birçok projeler yapıyoruz. Otel projesiydi, villaydı, işte Katar'da, Azerbaycan'da, Arap ülkelerinde, Cezayir'de. O açıdan çok şükür diyoruz. Ülkemize de katkıda bulunuyor ihracattan dolayı. Çünkü mobilya sektörü çok gelişen bir sektör. Daha da büyümesi düşünülüyor. Olacak da bana göre. Çünkü artık İtalyan veyahut da bir design olayında Türkiye de çok büyük yerlere geldi. Ve üretimde de aynı şekilde teknolojik olarak da çok gelişti mobilya sektörü. O açıdan ülkemize ve milletimize hayırlı olsun bu fuar. Çalışan arkadaşlar da buradaki esnaf arkadaşlarımıza çok değerli ve çok emek verilmiş bir fuar. Onun için sonu da iyi olacağına inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Ağırlıklı olarak ihracat gerçekleştirdiğimiz ülkeler nereler?
Genelde Orta Doğu, biz Katar'da çok iş yapıyoruz. Azerbaycan'da yapıyoruz. Malta'da yapıyoruz. Yani değişik Avrupa ülkelerinden, Polonya'ya da işbirliğimiz oldu. Mümkün olduğu kadar geliştirmeye çalışıyoruz yurt dışını. Pazarda da zaten belirli bir müşteri portföyümüz var. O müşteri portföyümüzden mağazalarımız iş yapıyor. Beğenilen bir markayız. Ürünlerimiz kaliteli ve şey olduğu için tercih ediliyor. O konuda da mutluyuz ama tabii iç pazardan ziyade ihracat önemli. İhracatta da ben bu sene, önümüzdeki sene bu daha patlama yapacağına inanıyorum. Çünkü dünyadaki ekonomik krizler, savaşlar olduğu için şimdi mesela dikkat ediyorum, Rusya'dan çok ziyaretçi var. O neden? İtalya'dan alamadıkları için. Şimdi Türk mobilyasına büyük bir ilgi var. Avrupa'da öyle. İtalyan bile gelmiş buraya. Çok merakından adam. Yani bu önemli bir şey Türkiye için. O açıdan iyi olacağını düşünüyorum.
Farklı dış pazarlardan, farklı ülkelerden de oldukça çok ciddi katılımcı ve ziyaretçi mevcut fuarda.
Evet, çok var. Cezayir var, bugün gördüklerim. Pakistan var, Hindistan var, Arap ülkelerinden çok var, Rusya bölgesinden var, Çeçenistan, Rusya'dan falan. Yani biz mutluyuz bugün ilk gün olmasına rağmen çok mutluyuz. Güzel temaslarımız var. İnşallah tamamı olur, seviniriz hep birlikte.
İnşallah sizler bu fuarda yeni koleksiyonunuzu sergiliyorsunuz.
Evet, yani bu fuar için özel koleksiyon yarattık. Beğeni de kazandı. Seneye daha iyi olur inşallah. Öbür sene daha iyi olur. Devamlı böyle bir geliştirme yapmamız. Çünkü Ar-Ge yapmazsanız firmanın şeyi kalmıyor. Zaman içinde kendi kendini yitiriyor. Yani kendinizi yenilemediğiniz zaman her zaman olduğu gibi sıkıntı yaşanıyor. Onun için devamlı kendimizi Ar-Ge yapıyoruz, yeniliyoruz. Yeni şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Ar-Ge çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz?
Ekibimiz var fabrikamızda. Orada devamlı bu işle ilgilenen, uğraşan arkadaşlar var. Onlarla beraber ben de yardımcı oluyorum.
Fuarların firmamıza katkıları neler sizce? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz fuarlara katılımı?
Tabii ben uzun yıllardır fuara çok katılmış bir firmayım ama son üç dört senedir de katılmıyorduk biz. Bu sene katılalım dedik. Bir de yer problemi çok fuarda. Yani burada bir kapış var şu anda. O açıda ona da bir formüle düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Yeni bir fuar merkezi açılışı olacak. Bunun çalışmaları yürütülüyor aynı zamanda.
O Türkiye'yi kurtarır. Çünkü şimdi orada bir ayrı fuar var, burada bir ayrı fuar var. Halbuki sektöre daha girmek isteyip giremeyen binlerce firma var. Bu açıdan fuarın genişlemesi faydası olacağına inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Fatih Bey, buradan son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Herkese saygılar. Hayırlı olsun tekrar tüyap içinde bu fuar bizler için de.
İnşallah başarılarınız daim olsun. Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.